Evet arkadaşlar, Kayıhan maskesini taktı. Çok güzel oldu.
Sıra hamurda.
Maskeden memnun musun?
Evet.
Çok güzel oldun.
Evet.
Harika gözüküyorsun. Aa, burada süpermenler var, süper kahramanlar var.
Bakayım.
Yavaş, bir dakika, bir dakika ben yardım edeyim sana.
Bakayım.
Bak, süper kahramanlar var bunun üstünde.
Bak burada Z.
Evet.
Burada Z. Bu da Ece.
Evet, çok güzel değil mi?
Hı.